Tüm kadınların doğum günü. <laughs> Tüm kadınların doğum günü, anladım abi. Kadınlar günü kutlu olsun demiş. Eyvallah. Tüm kadınların, annelerinizin, kardeşlerimizin, kız arkadaşlarımızın Kadınlar günü kutlu olsun abi. Bir tane çocuk vardı ya, Allah ölenlere uzun ömürler versin diyordu. <laughs> Onun gibi olduk. Bra.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Aynen öyle. Allah vefat edenlere... Hayır. Lan! Fenasi 10 lira daha atıp Allah vefat edenlere uzun ömür versin. Oyunu falan boş verin. Nasıl ya? Allah vefat edenlere uzun ömür mü versin? Onun nasıl oluyor? Vefat edenlere Allah uzun ömür versin. Vefat eden. Vefat, ölmek. Öldükten sonra.